Merhaba arkadaşlar ve dostlar. Europa Universalis dört Ante Bellum modunda Kıpçak serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, geçen bölümün uzatacaktım ama yarım saat olduğunu fark ettim ve yeni bir bölüme başlamaya karar verdim. Bulgar Savaşı'ndayız. Pskov ateşkeslerimiz bitmiş. Hemen barakaları yapalım. Evet. Gayet insan gücümüz de toplandı. Hemen Rostov'a gidelim. Hemen Altın Ordu'yu savaşımızı açalım. Evet. Amacımız topraklarımızı almak. Acaba hangi şehri diyor? Akide'nin neresi? Orası. Hemen oraya gideceğiz. Güzel. Hemen şu orduyu oraya göndereceğim. Amacım hak iddiasında bulunduğum her yeri almak. Neyse. Şuraya alalım. Öyle bir anlaşma yapacağız. Bu savaş neredeyse bitmek üzere çünkü. Yani Sicilya'yı alt edemedik ama olsun. Bu hangisi? Tamam. Kültürler gelmiş. Kültürlerimizi değiştirmeye başladık. Evet, ardından Oğuz seferine çıkacağız. Oğuzlardaki hmm, güç, güç müttefikler, müttefikler ama yapacak bir şey yok. Bunu hemen Kosova'ya gönderelim. Hani çok bir şey istemiyorum ama bir bakalım. Hmm. Belki diplomatik idea da alınabilirdi. Kabul ediyorum. Güzel. Evet, savaş sebebini aldık. Hemen bunlar. Bunu nere, yani gönderebildiğimiz kadar göndereceğiz.
Hani bu savaş bitsin istiyorum. Oh, kabul ediyor. Hemen bunu da buraya gönderelim. Evet, böylelikle tek savaşa düşürmüş olduk. Fena bir anlaşma olmadım. Sadece iki şehir eksik görevden ama olsun. Hemen hızlı bir şekilde kuvvetimizi geri çekelim. Moravia biraz daha mı büyümüş pek anlamadım ama Moravia'nın üzerine sefere çıkacağız tam bin beş yüz yılında. Güzel. Evet. Hızlı bir şekilde burası da düşecek. Ah, Bulgarlar. Hemen isyan çıkartalım Bulgaristan'da. Hangisi işime yarar? Bu çıkar. Bunları böyle yapalım. Oraya gidiyoruz. Hadi düş. Aha, düştüm. Evet, hızlı bir şekilde şehirleri kuşatacağız. Moldova ordusu orada. Biz oraya doğru ilerliyoruz. Bayağı genişlemiş Golden Horde ha, şaka maka. National Manpower modifiyeri var. Land Maintenance'ı var. Bizim bu dördüncüsü gelecek. Burada yapabileceğimiz en iyi şey Subutai stratejisi seçmek. Donanma kullanmıyoruz. Buna gerek yok. Buna gerek yok. Bu işimize belki yarar ama emin değilim. Bu da belki yarar. Bu pek değil. Yani en mantıklısı bu. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Hop. Donanmayı buraya getirelim. Admin puanı verebiliriz. Hemen yolları da yapalım. Vladimir'i de üç sene sonra ilhak edeceğiz. Bunları bilerek yapmıyorum. Nasılsa ilhak ettiğimizde yani yapamayacağız. Gerek yok.
Hmm. Aslında bu da alınabilirmiş. Peki süvari için faydalı bir şey var mı? Emin değilim. Hop. O buraya gelsin. Hemen hızlandıralım. Bu buraya. Sibir mi? Hmm. Novgorod'la savaşacağız. Kaçınılmaz. altmış yedi oldu. Türkistan'da saldıracağız. Oraya mı? Hmm. Evet. Bunu da yapalım. Buradan bu üçü. Evet. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. İzlerken keyif alıyorsunuzdur. Hop. Hani benim için bayağı keyifli. Büyük Kuman Kıpçak Birliği'ni kurmaya çalışmak bayağı keyifli. Bu buraya, bu buraya. Güzel. Böyle işimiz bitti. Aa, bitmemiş. Hani istese verir. Bunu kapat çıkalım. Şimdi bu bununla müttefik. Ya sanırım hepsi birbiriyle müttefik. Novgorod'da savaşacağız. Ateşkesimiz bitmiş mi? Bitmemiş. Gayet güzel. Evet. Bunu kabul ediyoruz. Bunu yapıyoruz. Tribal Empire olduk. Evet. Hemen birliklerimizi çekelim. Biri burada. Biri burada. Hemen vasallarımızı ilhak edelim. Aynı anda başlatalım ki sıkıntı çıkmasın. Gerçi bu en geç ilhak olacak, o kesin ama olsun. Evet, bunlar yerinde. Hayır.
Biraz daha toprak var alınacak. Hayır, bunu verebilirim. Peki ilhak edilebilir misin? İlhak edilebilir. Peki siz vasal alınabilir misiniz? Siz vasal, sen alınabilirsin. Hemen yapalım. Debug mode. Evet. Opinion, O G S, O G S. Peki senin bende bir hakkın hakkın var mı? Yok. İyi, bunu hemen yapıp alalım. Evet. yirmi ikisi hemen din değiştirelim. Evet. Bir on sene sonra bunu da ilhak ederiz artık. Bir bakalım. bin beş yüz dört. Tamam. Senin kaçtı? Senin doksan altı. iki senen var. Gayet güzel. Türkistan'da hak iddiaların var. O. Hem de reclaim var. Gayet güzel. Türkistan'a girsek. Buradayken Reconquest'i kullanırız. Diplomatımız gelir gelmez. Hemen bunu yapalım. Hayır. Buradan bunu seçelim. Marketplace istiyor. Kültür dönüşü dönüşmesi yaparız. Öncelikle road system, yolları kuralım. Bunu da kurduk ve son olarak da bunu yaptık. Güzel, vasallar ilhak ediliyor. Hemen bu savaşımızı açalım. Ha, bir bakalım. Senin, senin bunda hakkın yok, benim var. Novgorod gelmesi iyiydi ama tamam, hemen buradayken o buraya gitsin. Hemen buraya. Evet, hemen buraya gönderelim. Bakalım. Tiflis.
Hmm. Bir bakalım kimlerle savaşıyoruz. Sasaniler biraz uzak kaçıyor ama hemen bir ordu kuralım. Evet. Tamam. Bunu da verelim Oğuzlara. Ne durumdayız? Orada bir isyan var. Burada bir isyan var. Hmm. Hemen şu isyancılardan kurtulalım. Bunlar gene çıktı. Evet. Hemen ordum çıkar çıkmaz Balkanlardaki yerlere göndereceğim. Gerçi ordumu Sasaniler üzerine de gönderebilirim ama bakalım. Bunu hemen verelim. Vladimir'e. Hmm. Bu ne zamanmış? bin dört yüz doksan sekiz, bin dört yüz doksan beş. Yani bu olmaz işte. Hani bunlar olur ama onu sonra yaparız. Hemen bir general atayalım. Evet, bu oraya gidiyor. Hmm. Güzel. beş yıldızlı bir general. Muhteşem. Vallahi kuşatma yeteneğinin iyi olması çok iyi. Birazdan düşürürüz. Bu ordum burada.
Vallahi ne enteresan bir topraklar var. Yani göremediğim için muhtemelen enteresan ama hemen buraya hızlı bir biçimde oraya gidelim. Vladimir burayı verelim. Sen Novgorod'a git. Evet, sen hemen Aa, oraya git. Oraya gidiyorlar. Buraya git. doksan, hemen bunları azaltalım. Hop. Evet. Alır mıyız? Alırız. Evet. Stack wipe'layamadık ama olsun. Bu buraya geliyor. Kilitlendi. Yetiştik. Aldık. Şimdi buraları stateleyelim. Bunu da yapalım. Gördüğünüz gibi yol sistemi yapmak önemli. Biz askeriye, yani askerlere önem veriyoruz. Böyle yaptık. Bunu stack wipe'layabilir miyiz? Bakalım. Hmm. Kaçtım. Neyse. Evet. Bunu hemen verelim. Yazalım yesmen gitsin. Güzel. Hemen buraya gel. Hemen buraya gel. Burayı da Oğuzlara verelim. Evet. iki ordu burada. Kuşatmalarla ilgileniyor. Bir ordu da orada. Bir de burada. Hemen Sasani başkentine gitmemiz gerekiyor.
Yani en kısa sürede gidip savaştan çıkartmak lazım. Yoksa acelemiz de yok tabii. Ne durumdayız? Yani belki Sasanilerle bile oyun yaparız. Yani gördüğünüz gibi bir dünya bayağı değişik ve güzel. Hemen buraya gitsin. Tam yüzde elli danışman sayesinde Novgorod düştü. Hemen çıkartmak yerine çıkartabiliriz. Golden Horde'u toprağına ver. Yes man diyelim. Evet. Sen buraya gel. Evet. Evet, çok hızlı oynamaktan bayağı şey oldum. Bayağı alıştım hızlı oynamaya, ne diyeyim. Bu da burada. Hemen saldıralım. Evet, buraya gel. Hmm, bu da tamam. Demek ki bunun vasalı. Hmm. Tamam. Orta Asya'yı görebilsem keşke. Hani. Tamam, sen buraya gel. Seni de Vladimir'e vere-, verelim. Güzel. Bunu da Vladimir'e verelim. Evet. Tamam. Hmm. Güzel. Bunu da Oğuz'a verelim. Gayet iyi. Hop.
Neyse biz seni bir savaştan çıkartalım. Beyaz barışla. Hemen Vladimir'e verelim. Tamam. Fena değil. Gayet güzel. Buradan kazan alıyoruz. Bırakalım vasallar bu işi halletsin. Evet, dört tane ordumuz olduğu için artık bir, birlikte planlayıp ona göre yerleştireceğim. Moldova ordusu pasif olabilir. Evet. Gayet iyi durumdayız. Tamam. Şimdi gayet güzel. Hemen kazana, kazandaki anıtı yükseltelim. Bu bize çok faydası olacak. Özellikle Montreal otonomi düşüşü ve büyük projede aslında hepsi faydalı ya. Hani ayrım yapamayacağım. Hop. Evet, hemen bunu da yapalım. Şimdi bu savaşı hemen beyaz barışla bitirelim. Ha, sen de geliyorsun, iyi. Bir bakalım. O Turus bitmiş. Ona savaşmayacağız. Bir orduyu Balkanlara gönderelim. İki ordu burada kalacak. Bir dakika.